Merhaba, benim adım Amire Acar. Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden öğrenciyim. otuz Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde Ramazan abiyle görüşme için geldik. Nasılsınız?
Sağ olasın yeğenim.
İyiyim. Ee, peki e, kendinizden bahseder misiniz biraz?
Ben Bursa Kemalpaşa Güvem Köyü'nden Kemalpaşa'ya yerleştim. Şu anda Kemalpaşa'da yaşıyorum.
Peki e, nere, e, şey kaç kardeşsiniz?
İki kardeşiz, bir ablam, bir ben.
Maşallah. Ee, anne babanızın eğitim durumunu söyler misiniz?
Eğitim?
Eğitim durumu yani ne okudular?
Babamın eğitimi ilkokul.
Anneniz?
Annemin eğitimi yok.
Hmm.
Öyle ev hanımı ama e, hafızlık üzerine hafızdı.
Ev hanımı yani. Maşallah.
Kur'an'ı ezbere biliyordu yani.
Maşallah. Peki şu anda neler yapıyorsunuz?
Şu anda emekliyim.
Emeklisiniz. Ee, evli misiniz?
Evliyim.
Kaç tane çocuğunuz var?
Çocuğumuz yok.
Peki e, nasıl evlendiniz?
Görücü usulüyle evlendik.
Maşallah.
Allah'a çok şükür mutlulukta son derece mutluyuz.
Maşallah. Ee, peki çocukluğunuzdan bu yana hayat nasıl değişti?
Çocukluğumuzdan bu yana çalışarak genellikle Türkiye'de zaten çalışmadan olmuyor. Çalışarak geçti. Allah'a çok şükür iyiyiz yani.
Peki hayatınızda icat edilen en önemli şey neydi? Yani en beğendiğiniz, en önem verdiğiniz şey?
En önemli ne gibi olabilir mesela?
Yani mesela hani e, şimdiki durumlardan e, memnun musunuz? Telefon icat edildi. Mesela eskiden telefon yoktu, televizyon yoktu.
Tabii ki es, e, bizim çocukluk dönemimizde radyo köyde belki bir tane, belki iki tane vardı. Yoktu yani.
Hmm.
Telefon da öyle. Televizyon daha sonra çıktı zaten. Bu el telefonları, cep telefonları daha yeni çıktı. Yani şükürler olsun yani.
Peki e, şimdiki çocukları ve gençleri nasıl görüyorsunuz?
Şimdi bugünkü çocuklardan tek istediğim kötü alışkanlıkları olmasınlar. Bu içki, sigara, Bunlar çok kötü bir alışkanlık ama çocuklarımızda var yani.
Evet var.
Genellikle bazılarında var.
Haklısınız.
Hepsinde olmasa dahi.
Evet. Peki hangi okullara gittiniz küçükken?
İlkokula gittim.
Evet.
İlkokul, ilkokul beşe kadar gittim.
Hatırlıyor musunuz okulu? Peki öğretmenlerinizi hatırlıyor musunuz?
Hatırlıyorum.
Peki e, okula ilk gittiğiniz gün hatırlıyor musunuz?
Okula ilk gittiğim gün hatırlıyorum çünkü şöyle bir şey oldu. Ee, bizim Çerkezce bir isim, bir de Türkçe bir isim oluyor. Hoca, yani öğretmen sordu, ismin ne dedi? Çerkezce söyledim. Ee, bir arkadaşım da kalktı ayağa. Öğretmenim dedi, onun ismi Ramazan dedi.
Peki Şer- Şerkezce ne adınız?
Çerkezce zaten söylesem hiç kimse anlamaz.
Hı.
Söylemesi de zor yani.
Hı.
Ki e, öyle bir hadise olduğu için Çerkezce ilkokul ilk günleri çok iyi hatırlıyorum.
Ya.
Çocuktuk o zaman.
Peki en yakın arkadaşınız kimdi?
En yakın arkadaşım Zeki isminde, İsmail isminde çok arkadaşlarım oldu.
Peki hala görüşüyor musunuz arkadaşlarınızla?
Halen görüşüyoruz. Halen görüşüyoruz.
Maşallah. Peki arkadaşlarınızı nasıl seçerdiniz? Neye göre?
Çocukluk dönemimizde öyle arkadaş seçmemiz için birbirimizi sevmemiz yeterliydi.
Haklısınız.
Birbirimizi severdik yani.
Peki okulda oynadığınız oyunları hatırlıyor musunuz?
Bizim çocukluk dönemimizde okulda işte e, öğretmenin e, söylediği hani e, daire şeklinde çocuklar oturur, saklambaç olur. Bunlar bu gibi şeyler.
Peki e, okuldayken ne e, yani e, nasıl diyeyim e, okuldayken teneffüste işte boş zamanlarınızda arkadaşlarınızla ne yapıyordunuz?
Okuldayken boş zamanlarımızda genellikle biz çok derse düşkündük. Mesela arkadaşlar toplaşırdık, yeni ders yapardık.
Maşallah.
Cumartesi, pazar.
Peki boş zaman geçirmiyordunuz yani her zaman.
Sonra daha e, ders olmasa dahi ev işlerinde hep beraberdik yani.
Peki çocukken ne olmak istiyordunuz?
Ola çocukken en çok olmak istediğim çocuk öğretmeni.
Maşallah.
Halen ben çocukları çok seviyorum. Halen yani.
Peki sizi e, e, peki yani bu kişi herhangi bir kişi sizi çok etkileyen bir kişi var mıydı?
Nasıl?
Hayatınızda etkileyen bir kişi var mıydı?
He. Etkileyen bir kişi öğretmenim vardı. Öğretmenim o kadar
Peki hangi hangi davranışı etkiliyordu?
o kadar sakince bir şeyi anlatırken anlatırdı ki tam böyle anlayacak şekilde yavaş yavaş anlatırdı.
Bir şey mesela bu günah dedi mi, onun niye günah olduğunu söylerdi. Bunu yapma, niye yapılmayacak olduğunu söylerdi.
Yani çocukları ikna ediyordu. Hani mesela ha, ne sorusu aklında kalmıyordu.
İkna şekli vardı.
Soru işareti kalmıyordu mesela.
Yani en çok e, aklımızda kalan yapılmayacak hareketleri, kötü hareketleri onlardan uzak tutardı.
Maşallah.
Annemiz de öyle o zamanları.
Peki e, ilkokulda e, ödül almış mıydınız?
İlkokulda ödül aldım. Ben zaten e, ilkokul ödülü ne olur ki? Çocuktuk o zamanları. İlkokulda yarışma yapıldı, bilgi yarışmasına orada ödül aldıydım.
Maşallah. Peki okuldan eve giderken yaptığınız işler neydi?
Okula giderken ne yapılır? Daha çocuktuk o zamanları. Yani
Peki okuldan çıktığınızda eve giderken ne yapıyordunuz?
e, okuldan eve çıkarken biz yayan giderdik. E, köyde köy köyde olduğumuz için yani.
E, mesela e, köydeyken iş yap yapar mıydınız?
Köyde.
Aha.
Tabii tabii köyde de yapıyorduk. Annemize, babamız, yani annemize yardım ediyordum. Çünkü babam ben iki yaşındayken vefat etti.
Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun inşallah. Peki e, hani mesela nasıl diyeyim, e, oyuncaklarınız var mıydı mesela arkadaşlarınızla?
Allah razı olsun. O zaman oyuncak diye bir şey yoktu. Kendi yaptığımız küçük arabalara biner. Öyle oynardık yani.
Doğum günleri, yılbaşıları, işte böyle kutlama günleri kutluyor muydun?
Okuma günleri.
Hayır, doğum günleri
Yok, öyle bir şey bilmiyorduk. Bilmiyorduk öyle bir şey.
bilmiyordunuz değil mi? Olmuyordu hiçbir şey öyle bir şey.
Öyle doğum günü falan bir şey görmedik yani.
Akrabalarınızla aynı çevrede mi yaşıyordunuz? Aynı köyde mi?
Aynı köydeyiz hep beraber.
Ee, büyüklere nasıl davranırdınız?
Büyüklerde bizde saygı. Bütün öğretmenden tut, bütün büyüklerin yanında saygılı oturmak, saygılı konuşmak. Biz öyleydik yani bizim zamanımızda.
Büyükler küçüklere nasıl davranıyordu?
Büyükler de aynı şekilde sevgiyle yaklaşıyordu bize. Yani bayramlardan bayram olmasını o kadar isterdik ki büyüğüm, bir büyüğümüz bize aferin diyecekse ne bileyim yani bir kilometre, iki kilometre onun için gider gelirdik.
Maşallah.
Yeter ki aferin desin. Gitmedi demesinler. O kadar yani büyüklere karşı saygımız vardı.
Maşallah. Ee, yakın komşularınız ya da akrabalarınız size karışır mıydı?
Yakın akrabı veya komşularımızla falan hepsinden çok çok rahat geçiniyorduk.
Maşallah.
Komşu bir bayanı biz anne gibi, komşu bir kız kız varsa o bizim kardeşimizdi.
Ona abilik yapardık. Yani böyle bir hayattı bizim.
Peki kim sizi uyarırdı? Kim size doğru yöne çevirirdi? Kimler? Sizi uyarır, sizi doğru yola çevirir.
Doğru yola anne ile öğretmene çok vazife düşer. İlk önce anne aile aile olacak, ondan sonra öğretmen.
Maşallah.
Büyükler falan, yani her şey böyleydi bizim zamanımızda.
Peki diğer insanlarla iletişimini nasıl geçiriyordunuz?
Diğer insanlarla normal bir iletişim, muhabbet, sohbet. Bizim zamanımızda ne cep telefonu vardı, ne televizyon vardı. Bir araya geldik mi böyle muhabbetimiz, sohbetimiz olurdu.
Peki yakın çevrenize yakın e, herhangi bir sağlık e, kurumu var mıydı?
Nasıl yani?
Yani sağlık e, kurumu var mıydı?
Sağlık kurumu yok.
Hastane ya da şey sağlık ocağı.
Yok. Yok. Sağlık, ancak bir hastalık çok çok ağır hasta olursan Kemalpaşa'ya getirirlerdi. O da çok uzak yani.
Ha. Peki e, çok ciddi bir hastanız e, geçirdiniz mi?
Yok, hiçbir ciddi hastalığımız olmadı. Çocukluk dönemimizde zaten e, bizim çocukluğumuzda e, elimize bir ekmek tut, ye, yemek yedik mi?
Çok çok.
Ye, yedik. Hemen dışarı çıkıyorduk. Muhabbet, sohbet arkadaşlarla. İş olmadıktan sonra eve, evde iş oldu mu onu yapar, çeker giderdik yani arkadaşlarla.
Maşallah. Peki e, haftalık harçlık alır mıydınız?
Yok, öyle bir şey yok.
Almazdınız. Peki e, yaşadığınız yere e, özgü yemekler var mıydı?
Bizim e,
Hani size özel yemekler var mıydı?
özel yemek yok. Bizde özel yemek yoktu.
Yok. Bayram, düğün ya da kutlama günlerinde ne yapıyordunuz?
Bayram günlerinde sevinç içerisinde sabahleyin kalkıyorduk, arkadaşlarla buluşuyorduk. E, sevinç içinde yaşıyorduk yani.
E, peki e, bir bebeğin hayata gelmesi nasıl karşılardınız? Bir bebek yeni doğdu. Nasıl karşılarsınız?
O dünyanın en güzel sevinecek bir şey.
Maşallah.
Dünyada en güzel sevinilecek bir şey bebektir.
Peki.
Yani ben dedim ya, çocuklara karşı sevgim bir başkadır yani.
Peki e, hani şu an e, gençlere, işte çocuklara e, bir şey eklemek iste, istediğiniz bir şey var mı? Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Valla ben gençlere şunu söylemek isterim. Yurt içinde, yurt dışında bazı futbolcuların hareketleri, dövmeleri, olumsuz örneklerini örnek almasınlar. İslamiyet'i örnek alsınlar.
Ağzına sağlık.
En güzel İslamiyet'tir, onlar değildir. Ben görüyorum her tarafını dövme yaptırmış çocuklar. Üzülüyorum onlara. Ama İslamiyet içerisinde yaşayan bir çocuk
Daha farklı.
O evin o evi nurlandırıyor ayrı, bir de etrafını nurlandırıyor. İnsan gördüğü zaman bir ferahlanıyor.
Haklısınız ya. Tabii ki de değişiyor yani insan. Peki çok teşekkür ederiz.
Sağ
Sizi çok teşekkür ediyoruz. Ee, bu görüşmeyi e, sağladığınız için bize, yani bize yardım olduğunuz için. Ee, son son demek istediğiniz bir şey var mı gençlere?
Yok, sağ olasın yeğenim, sağ olasın.
Çok sağ olun.
Ben de size teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne demek?
İnşallah bir gün olur. Bakarsın biz de Suriye'ye gelebiliriz yani.
İnşallah, inşallah.
<laughs> Siz de rahat orada. Tabii ki burası sizin e, insan e, kendi vatanı gibi olmuyor.
Evet.
Ben mesela Suudi Arabistan'da da kaldım, dışarıda da kaldım ama en çok gene özlüyor. Sen belki şimdi burayı ana vatan gibi bilirsin ama annen orayı özler. Hele hele anne annen, baba annen oraları hep çok ister.
İşte zaten çıkmak bile istemiyorlar yani oradan. Biz çok yani çalıştık, hani dediler, dedik ziyarete bile gelin falan.
Heh.
Ama zaten ilk önce gelemiyorlar. Yollar kapandı. İkincisi diyorlar ki biz memleketimizi bırakamayız diyor.
Onlar bizim gibi değil, gençler gibi değil, yaşlılar devamlı sıla özlemi çekerler. Sıla'yı özlerler yani.
Haklısınız.
Bu muhakkak oluyor yani.
Tamam.
Benim annem de öyleydi. Benim annem de İstanbul'da ben otururken gelirse hep köyü özlüyor. Köyü özlüyordu. Gene doğru yani.
Evet. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.